Ertuğrul Özkök, Oktay Ekşi, Rauf Tamer, Mümtaz Soysal, Emin Çölaşan, Seçkin Türesay, Doğan Hızlan, Uğur Dündar, Yalçın Pekşen, Meriç Köyatası, Neşe Düzel, Ege Cansen, Zeynep Göğüş, Sedat Ergin, Feraye Tınç, Hadi Ulu Engin, Fatih Çekirge, Yaşar Öztürk, Hayri Birler, Çetin Özbayrak, Aziz Üstel, Leyla İsmeyer, Çelik Gülersoy. Bunca değerli yazar hangi gazetede yazıyor? Hürriyet'te. Hürriyet, haberde güçlü, yorumda güçlü.
Burası İzmir. Yayla lezzet testini İzmir'de sürdürüyoruz. 4 dilim ekmeğe farklı margarinler sürdük. Lütfen deneyin. Sizce hangisi yaylanın lezzeti?
Bu nefis. Kesinlikle bu.
Görelim.
Yayla!
Üstün lezzetli margarin. Yayla.
Aç, aç, aç.
İşte ülkemizin TSE belgeli, kaliteli, güvenceli elektrikli şofbeni Yıldıztaç.
Markaya dikkat, Yıldıztaç.
İster ılık, ister sıcak. Ben isterim çok sıcak. Hem otomatik, çok rahat. Sıcak su deyince Yıldıztaç.
Aç, aç.
Yıldıztaç.
Sıcak su gerekince hemen aç.
İşte sabahtan otomobil kazananlar.
Çıktığı gün çok şaşırdım, çok mutluyum.
Mutluluğu sabahla yakaladık.
18 yaşına kadar babama vereceğim.
Araba alacaktık. Sabah bizden önce davrandı.
Sabahla şansınız devam ediyor. İkinci 25 otomobil kampanyası için 7 kupon değerinde süper kupon yarın sabahta.
Kaçırmayın.
İşte Yeşilköy, işte Ataköy.
İşte İstanbul'un merkezinde şahane daireler.
Türkiye Gazetesi'nden.
Gelin, hangi daireyi isterseniz seçin.
5 daire sizin.
Her ay kuraya katılın.
30 kupona bedava ev sahibi olun.
Türkiye Gazetesi verirse böyle verir.
Gelin komşu olalım.
İlk kupon yarın.